Beyler selamünaleyküm. Bugünkü videoda kendi yaptığım bu desteğiyle birlikte bir tane maç atıp kalan videoyu da size yayın kesitleri vesaire izleteceğim. Çünkü yayında gerçekten çok güzel maçlar oldu ve onlardan mahrum olmanızı istemiyorum derken Iraklı YouTuber geldi. Bizim video konsepti çıktı şimdi. Iraklı YouTuber geldi ve Pekka oynuyor muhtemelen. Bugün bugün yedinciye falan eşleşmeyi alıyorum. Iraki C R. Wow, alev topu çarpma. Gerçi iksir toplayıcı çarpma. Şimdi bu Iraki C R'nin iksir golem mi oynuyorsun, golem mi oynuyorsun? İnşallah golem oynuyorsundur dost. O fişekçiyi öyle erken öldüremezsin. Hatta ben buradan bir atağa çıkacağım. Hiç umursamayacağım bile. Bir kuleyi almak istiyorum. Adam adam golem atabilir ama bir biniciyi hemen atmayacağım derken barbarları da var. Umarım iksir golemidir ya. İksir golemine çıtırdan antiyiz. De iksir golemi değil gibi ya. Ne diyorsunuz? Yani toplayıcı ile iksir golemi genelde oynanmıyor. Onun için dedim hani iksir golemi değil herhalde ama. Top yine çarpma attı. Adam evrimli çarpmayı da çevirdi. Eyvah. Adam bir tane daha şey attı. Buraya bir tur daha alev topu atacağım ben. İksir zararına geçiyoruz ama yapacak bir şey yok. Ayrıca evrimli Mega'ya güveniyorum aslında burada ve umarım iksir golemi oynuyordur. Şu an gerçekten buna dua ediyorum yani. Çok kötü bir durumdayız öyle düşünün derken golem oynuyor tabii ki. Adam üç iki üç iksir kârdaymış bize göre. Ama evrimli Mega'ya güveniyorum ya. Mega bizi kurtaracak gibi ümit ediyorum. Yani neye, ne atabilir ki buraya maksimum? Bir balıkçısı falan bir şey varsa diye bir şunu bıraktım. Hmm. Okey bence ya. Ne diyorsunuz? Hatta buradan bir atağa çıkalım biz. Tamam, kasırga masırga atsın o. Şöyle bir fişekçi bırakacağım. Fişekçi de hasar yemeyecek. Oğlum evrimli çarpman yoktu da niye sabahtan beri böyle salak saçma çarpma attım madem diye sorarlar adama yani. Ben sormuyorum ama. Şimdi vakti az kaldı bu adamın. Soldan bir keşiş bırakacağım. Hatta dur bakayım. Tamam. Sola daha fazla bir şey atmayacağım. Sağ tarafa bir domuz binici atalım. Zaten orayı aldık. kırk saniye içinde de diğer kuleyi alırsak sorunumuz kalmayacak gibi. Ama o pek mümkün gözükmüyor derken bir alev topu hemen. Ölmeyin. Oy, buz büyücü yaşıyor. Çok güzel oldu bu. Şimdi burada adamı bir paketle indirebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir fişekçi bırakırız. Gel derken o hiç hoş olmadı yalnız. Alev topumuz var, okey. Hatta fişekçi çok hoş olmuş. Niye hiç hoş olmadı dedik ya. Bence gayet güzel bir savunma yaptık ya. Buradan daha alamaz zaten. Golemci bir adamı indirmiş olduk. Allah'a hamdolsun. Al kuleyi, alabiliyorsan al. Alabiliyorsan al.
Yani öyle golem atayım, işte iksir toplayıcı atayım yok. Iraki C R. Birazdan YouTube kanalına da gideceğiz bu adamın. Şimdi gidiyoruz hemen. Hemen gidiyoruz. Bekleyin. Valla Iraki C R Clash Royale yazdım. Bu Laith Y T isimli eleman çıktı. Yani umarım bunda videoyu almışındır eğer sensen Arap kardeşim. Bak burada zaten üç nokta dokuz Irak Cycle diye bir şey yapmışlar. Irak Cycle'a bak. Full bombacı, full <laughs> bombacı var. Selefi ve Habi artık şeye bırakayım beyler.
Sizi buradan şeyleri.
Yayın kesitleriyle baş başasınız bu saatten sonra. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Neyse kupası iki bin herhalde. Bir çete mete bir şey bekliyorum. O da olur. Muhammed Ali TikTok göndermiş. Çok teşekkür ediyorum canım. Kesene bereket. Hemen bir alev topu çakalım. Ya burada bizi cezalandıramayacağı için agresif oynadım bu arada. Zaten havanını yolladı adam. E top arabası falan atarsa maksimum yani korumalarla bir şekilde savunuruz yani. Diye düşündüm. O bir tane iskelet çok vuracak ama Muhammed Ali bir tane de G G göndermiş. Muhammed Ali üç tane daha TikTok. Muhammed Ali ne yapıyor? Muhammed Ali bugün maşallah hocam. Kesene bereket. Muhammed Ali Kemik. Şuradan bir şey atalım. Alperen de beni sev göndermiş. Alperen'im seni seviyoruz canım. Evet mecburen yiyeceğiz hasar. Ee, balıkçı ona git vur oğlum. Abi sen kaç senelik oyuncusun dedin galiba. sekiz senelik canım. Buradan bir tomruk bırakalım. Biz hala öndeyiz zaten. Yani onun için şu an bir sorunumuz yok. Meteciğim hoş geldin canım. Şimdi arkadan kraliyet devi riskli aslında ama alev topu fırsatı verdi. Çok garip. Hemen bir elektroru. Şöyle bir evrimli avcı bırakalım. Sonrasında bir keşiş yetişir mi? Okey, kuleye vurmuyor zaten de bizim avcı niye bekliyor acaba? Tamam, şu anlık sorun yok. Bir çete gelecek. Hemen bir tomruk. Muhammed Ali beş tane kedi göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Reis selamünaleyküm, kesene bereket bu arada canım. Ee, selamünaleyküm demiş ve aleyküm selam. Hoş geldin canım. Şimdi. Birader sen bırakıyor mu ben mi alayım? Keşişe bak lan. <clears throat> Keşiş harbi.
Görüyorsunuz.
Yine ag- çok agresifsin be birader. Sence? Ya sence de öyle değil misin? Mesela köprüden sekiz iksir atacak ne yaşattı? Hayat sana. Derler adama, ben demiyorum, yanlış anlama. Soldakini vurdurman dört iksiri bir iksire savundu. Adam agresif değilmiş. At bir şey oraya. Tamam. Kraliyet deviyle girelim. Gayet güzel. Oraya da beş iksir yolladı adam. Kulübe atarsa da hemen tomruğumuz var burada. Tomruk iş görür. Tomruk gayet güzel. Çok agresif oynadı. İlk hatası agresif oynaması. İkinci hatası da benim karşıma gelmesi. Yani başka da bir hatasını görmedim rakibimin.
Şimdi buradan bir balıkçı. Bunu köprüde kesebilir miyiz? Kestik mi? Kestik ama ne, nasıl kestik işte. O da önemli birazcık. Dua ederken detay vermek gerekiyor arkadaşlar. Ben bu yaşıma kadar bunu öğrendim. Ama buradan artık alamaz zaten adam. Avcı sendeyiz oğlum. Bir tane ona geçirirsin değil mi? Tamam, hemen bir alev topu. İyi oyundu diyelim. Buradan zaten artık kazanamaz. Köprüden bir şövalye gelecek. Sonra mezarlık deneyecek muhtemelen. Hemen onu köprüde keselim. Sonrasında bir korumaları da şöyle atalım. Bir alev topu çevirdiğimiz zaman kazanıyoruz zaten. on iki saniye içinde bizim yenmesinde pek bir mümkünatı olduğunu sanmıyorum diyelim. Buradan bir tomruk bırakmış olmak için bırakalım ve oyunu tertemiz bir şekilde kazanalım. Adama da şöyle emojiler atalım. Öyle köprüden barbar varili atayım, mezarlık atayım olmuyormuş değil mi? Rakibin izleyeni de bayağı bize emoji attı ama olsun. Biz zaten kazanan tarafız yani. İstediği kadar atsın sonuçta.
Yıldırım gelecek.
Ona dikkat etmemiz lazım. Oklar attı. Şu an yıldırıma o kadar iksiri yok bence. Çok güzel. Hemen bir daha teste bırakalım. Tamam, iyi oyundu. Şöyle emoji atalım bu adama. Artık kazandık ya. Aa, bu adama iyi oyundu demeyelim. Dur dur. Bu adama iyi oyundu demeyelim. Bu adama niye iyi oyundu diyoruz ya? Adamın klanı falan gözükmüyor. Bu adama niye iyi oyundu diyoruz? Gel. Gel gel. Bu adama niye iyi oyundu diyelim beyler? Öyle bir sebep var mı? Bence bu adama iyi oyundu dememeliyiz yani.
Beyler kesitler bu şekildeydi. Vallahi güzeldi bence maçlar vesaire. Yani ben zevk aldım. Siz de umarım zevk almışsınızdır. Sonraki videolarda her gün on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın amigos. Bay bay.